Efendim günaydın, Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Güzel bir hafta olsun inşallah hepimiz için. Bugün ayın yirmi ikisi, yirmi beşinde e, ek yerleştirme sona eriyor ve bu yılda e, artık kapatmış oluyoruz diyeceğiz. Son üç güne e, girdik. Tabii ki bugünü saymazsak üç güne girdik. Fakat son üç güne e, girerken bir söylenti daha çıktı. iki bin on altı yılından itibaren sınav sistemi değişecek. iki bin on altı iki bin on yedi e, tarihleri arasında e, yeni sınav dönemi devreye girecek deniliyor. Ama hani e, bir model var, bir şekil var. E, üzerinden tabii ki çok değişiklikler olabilir. Bunları da konuşacağız. Ek yerleştirmeden de söz edeceğiz. Değerli konuğumuz Işık Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Nafiye Güneç KIYAK hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki siz öğrenci olsanız, şimdi hani e, ek yerleştirmeden tercih yapmak istiyorsunuz, seneye ertelemek istiyorsunuz ama şimdi öbür türlü bir baskı daha geldi, sınav sistemi değişecek. Hani ne zaman değişecek o da kesin değil. Ne, ne yapardınız?
Ertelemezdim. Bu seneyi değerlendirirdim.
Hı hı.
Eğer gerçekten elimde iyi bir puanım var ve hiçbir yere yerleşmediysem, e, birçok alanda açık da var, iki yüz elli bine yakın, iki yüz elli bin kontenjan açığı var ve öğrencilerin bu dönemde gerçekten bir yerlere girme şansı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aşağı yukarı, evet. Hı hı. Niye bu kadar çok kalıyor hocam? Yani hani artık yerimiz boldu ondan mı kaynaklanıyor? Yoksa hani seçicilik mi var, alternatif mi fazla, beklentileri mi erteliyoruz? O neden?
E, biraz tercih sistemi, tercihin sınırlı olması, öğrencilerin tercih yaparken yanlış tercih yapmaları veya e, bir yere çok fazla sayıda tercih yapılması.
Hı hı.
Mesela bizim e, mimarlık fakültemizin beş tane kontenjanı olan e, mimarlığa iki bin, iki bin başvuru oldu ve muhtemelen bu çocukların büyük bir çoğunluğu açıkta kaldı.
Hı hı. Hı hı. Kaç kişi başına? Gibi. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü açıkta kalan öğrenci sayısı da çok fazla. Dolayısıyla öğrenci, bunlar tabii burslu kontenjanları, çok yüksek puana sahip çocuklar.
Hı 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 hı.
Bu çocukların kendilerine mutlaka uygun bir yer bulacaklarını, değerlendireceklerini düşünüyorum. E, şeye gelince, sorunuza gelince neden böyle oluyor? E, tabii sınav sistemi, sınav sisteminden, sınav sisteminin de işte değiştirilmesi veya iyileştirilmesi yönünde çalışmalar var.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Sizlerin duyduğu gibi biz de duyuyoruz.
Hı hı hı.
Ama bunlarla ilgili net bilgilerimiz yok.
Hı hı.
Ayrıca nasıl olacak? Bugünkü bilgilerimiz geçerli mi değil mi onu da bilmiyoruz. iki bin on altı yılında değişeceğini Okuduk. Bazı kriterler var. E, işte TEOG'la gelen e, puan sistemi geçerli olacak deniliyor.
Şimdi hadi orada hocam Hı. lise sonunda e, okuyanlar için e, o olur, idare eder ama mezun olan öğrenciler için sıkıntılar başlayacak. Hani onlar ne yapacak?
Evet, evet.
Yani evet. Sanki bu sistem okuyanı teşvik Hı hı. ediyor. Hani daha önceden mezun olanlar artık hani gibi bir tablo ortaya çıkıyor ister istemez.
Evet. İşte çok açık değil. O nedenle tüm öğrencilerin bu dönemde bu ek kontenjan olayın değerlendirmeleri yönünde önerim var. Çünkü bu önümüzdeki yıl içinde bunun bir garantisi yok.
Hı hı.
Hani sürekli değişen bir süreç içindeyiz. Dünya değişiyor, Türkiye değişiyor, koşullar değişiyor. Ama her şey bizim modelimiz bir başka yere de uymuyor.
Hı hı.
Hani Amerikan sistemini getirelim, bakıyorsunuz uymuyor. Başka bir sistemi getirdiğinizde mutlaka Türkiye'nin şartlarına uygun bir sistemin geliştirilmesi gerekir.
Muhakkak. Tabii.
Dolayısıyla çalışmalar var şu anda, biz de izliyoruz. Umarım iyi olur tüm öğrenciler için.
Aslında en büyük hata nerede yapılıyor biliyor musunuz? İlk defa bu yıl kısmen düzeltilme yapıldı.
Hı.
Mesela tablo üç A'da, yani iki yıllık meslek yüksek okullarında e, herhangi bir e, puan baremi olmaksızın e, hani puanın altında veya üstünde fark etmez, boş kontenjan varsa sen de oraya aday olabilirsin.
Hı.
Bu güzel bir değişim, güzel bir gelişme.
Evet, evet.
Aynısının tablo dörtte de, yani dört yıllık lisansta da olması lazım.
Lisans için, evet.
Şimdi boş yer var, tercih edecek olan çocuklar var.
Evet. Evet.
Diyorsunuz ki o taban puanın e, aynısına veya üstüne sahipsen ancak başvurabilirsin. E, değilsen o zaman ek yerleştirmenin ne anlamı var?
Evet.
Üniversite boş kalıyor, çocuk okumak istiyor ama biz bu ikisini bir e, yerde kesiştiremiyoruz. Öyle değil mi?
İşte bu biraz e, tabii rahatsızlık verici bir şey. Öğrenciler açısından, ayrıca kontenjan ilan eden üniversiteler açısından da çok rahatsız edici bir şey.
Gayet tabii ya.
Çünkü şartlarınızı ona göre hazırlıyorsunuz, altyapınızı ona göre hazırlıyorsunuz.
Gayet tabii. Beklentiler ona göre, öğretim kadrosu tabii ki.
E, hayır, laboratuvarlarını kuruyorsunuz ve dolayısıyla onlar için de büyük bir kayıp ama dahası öğrenciler için çok büyük bir kayıp. Çünkü öğrenciler bir yıllarını kaybedecekler, bir yıl daha belki işte ders, ders alacaklar, çalışacaklar ama bu ders alma ve bu süreç onları bir yere götürmeyecek. Hı hı. Sadece biraz daha fazla puan, biraz daha iyi bir seçenek şansı yakalayacaklar ama bu da kesin değil.
Doğru.
Dolayısıyla kayıp olan
Meslek yüksekokulu tamamen doldu galiba, değil mi?
meslek yüksekokulu, şimdi iki tür, iki tane meslek yüksekokulu var.
Talep çok fazla. Hı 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 hı.
Birincisi M Y O'lar, yani meslek yüksekokulu, bir de sağlık hizmetleri meslek yüksekokulu.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Sağlık hizmetleri genellikle dolu ama meslek yüksekokulları dolmasına rağmen kayıtlarda açık verdi.
Hı hı. Hı hı.
O nedenle öğrencilerin orada da çok şansı var.
Hı hı.
Hem puan şeyini, kriterinin ortadan kalkması, hem de e, oralarda kayıtlarda ortaya çıkan açıklar bu öğrencilere de çok büyük şans getiriyor.
Peki şu da anlamak da mümkün değil. Yani bu M Y O için de geçerli. Hani örgün öğretim e, dört yıllıklar için de geçerli.
Hı.
Kazanıyor, kayıt yaptırmıyor. O zaman niye yazıyorsun?
Tamam, şartlar değişebilir ama bu şartlar külliyen herkes için değişmez ki.
Bunları
Hani özel bir koşul olur. Bu kaç e, birkaç kişi de olabilir ama o kadar çok ki hocam, kendine de zararı var. Yani seneye puanı da kırılacak.
ama o değil işte.
Değil mi?
Oraya girenler daha çok üniversite öğrencileri.
Evet.
Üniversite öğrencileri, yani bilmiyorum ne kadar e, kesin, beş yüz bine yakın üniversite öğrencisi yeniden yerleşmek için sınava giriyor ve e, tabii daha iyi yer olmuyor veya beğenmiyor veya mevcut şartların devamını istiyor.
Hı hı hı. Ya da okuduğu yeri beğenmiyor, değil mi?
O, e, bu şartlarla giriyor, girdikten sonra da tabii kayıt yaptırmıyor.
Bölümü beğenmiyor. Yani bir de o olay var.
Kayıt yaptırmayınca işte kontenjan açığı ortaya çıkıyor.
Hı hı. Peki e, şimdi burslu olan bölümlere bile hani yüzde yirmi beş, elli hatta yetmiş beşlerde bile kazandığı halde kayıt yaptırmayan öğrenci var.
İşte üniversite öğrencileri, onu söylüyorum.
Evet, e, şimdi burada şu var, tabii ki maddiyat yüzde yetmiş beş bile olsa gene önemlidir. Onu saygıyla karşılarım.
Tabii.
Ama mesela bir devlet üniversitesinin farklı bir şehre gittiği zaman onun e, götürüsüyle yüzde yetmiş beş veya yüzde ellinin götürüsü birbirine aşağı yukarı.
Ama, ama sadece o değil ki. Şimdi vakıf üniversitelerinin öğrencilere sunduğu çok daha fazla olanak var.
Hı hı.
Bir kere e, hocalarına ve akademik e, altyapı onlar için e, çok iyi hazırlanmış, hocalarına ulaşma olanağı çok daha fazla. Bu devlet üniversiteleri kötü eğitim veriyor anlamında söylemiyorum.
Değil tabii ki canım ya.
Çok iyi eğitim veriyor. Zaten hocalarımız devlet üniversitelerinden. Bizler de öyle yetiştik. Ama şu var, devlet üniversitelerindeki e, çok daha fazla kontenjan öğrencileri biraz vakıf üniversitelerine doğru yönlendiriyor. Söylediğiniz şey doğru. Evet, başka bir şehre gittiğinde maliyeti çok daha yüksek.
Hı hı.
Barınma maliyeti var, yeme içme maliyeti var. Burada ya da İstanbul'da oturan birisi için gerçekten e, çok e, göze alınmayacak bir şey olmalı diye düşünüyorum. Ama e, vakıf üniversiteleri onlara yüzde yetmiş beş bile olsa bu anlamda kolaylık sağlıyor ama çok da iyi standartlarda eğitim sağlıyor, onu söylemeliyim.
Hı hı. Peki şimdi siz e, üniversitenin rektörüsünüz. Hani dolaşırken şöyle bahçede bakarken hem bir e, rektör olarak hem de bir öğrenci olarak ya bizim zamanımızda hani bunlar yoktu. Keşke benim zamanımda da böyle olsaydı. Ben de bu şartlarda okusaydım. Yani hem rektör hem de öğrenci gibi düşündüğünüz oluyor mu?
Ee, hiç böyle düşünmüyorum çünkü zaman çok hızlı değişiyor. Bizim zaman, benim dönemimde de e, kullanabileceğimiz çok olanak vardı ve kullandık. Yani değerlendirdik. Dolayısıyla her dönem e, gençlere sunulan olanaklar var. Gençlerin bunları bulup çıkarıp değerlendirmesi gerekir. Her şeyin ötesinde kendilerine sunulan eğitimden Almaları gerekir. Çünkü onun için sadece para değil, zaman veriyorlar. Hı hı. Bu zaman çok önemli. Hı hı. O nedenle bizler bizler değerlendirdik o dönemlerimizi. Hı hı. Dolayısıyla ben geriye dönüp baktığımda bu var mıydı, şu var mıydı, bu dönem ne vardı? E, bu dönem bunları sunmazsak öğrencilerimize dünyayla rekabet edemezler. Hı hı. Biz onları sunmak zorundaydık.
Doğru. Peki e, öğrenci geldiği zaman hani şunu der misiniz? Şöyle hazırlanmalı. Gerçi çocuklara bunları anlatıyorsunuz siz ama hani içinizden gene düşündüğünüzde hani şunu da yapsa yarınlara daha iyi hazırlanır. Hani şunu da eklesek biz yarınlara çok daha hazır olur. Nedir bunlar? Yani bir öğrenci geldiği zaman Işık Üniversitesi'ne şunları yaparsa buradan çok daha sağlam çıkar. Onları sıralayabilir misiniz?
E, şimdi Işık Üniversitesi'ne gelme amacı nedir? Eğitim görmek. Hı hı. Bir kere iyi eğitim almak, kaliteli eğitim.
Kaliteli eğitim görmek.
Hı hı. Önce onu almalı. Hı hı. Kaliteli eğitim, bizim sunduğumuz eğitimi almalı. Hı hı. Bu mesleki becerilerini geliştirir hı hı. ve bunu iyi değerlendirmeli. Ama öbür taraftan sosyal aktivitelere de katılmalı. Hı hı. Bu ama bunu yaparken akademik olanı, yani eğitim alanı aksatmamalı. Hı hı. Spor yaparken eğitimini de paralel götürmeli. Bütün bunlar ona tabii zamanını kullanmayı öğretecektir.
Yani birçok şeyi bir arada yapabilmeli aslında.
Zamanını kullanmak bence her şeyin ötesinde en önemlisi.
Hı hı. Peki iş hayatına girerken, atılırken tabii ki Işık bir camia. Onun e, kendi arasında da bir etkileşimi var. Ama herkes de hani Işık'tan mezun olduğu zaman Işıklıların firmasına gidecek, firmalarına gidecek diye bir kural da yok.
Yok.
İş dünyası nasıl bakıyor mezunlara?
E, mezunlarımız tercih ediliyor.
Hı hı.
E, bugün mezunlarımızın hemen hemen hepsinin neredeyse yerleşmiş durumdalar. Hı hı. Kendi işini kuran çok mezunumuz var. Çok başarılılar. Dolayısıyla hani mezunlarımız zaten eğer ölçütse başarının, üniversitenin başarısında çok önemli bir ölçüt bizim için. E, iş dünyasında da e, çok başarılılar ve çok tercih edilen mezunlarımız var.
Peki puan bir gösterge mi? Mesela düşük puanla girdi. Ama ilerleyen süreçte hani mezun olurken, çıkarken girdiği durumuyla nasıl fa- fark, çok olağanüstü fark ediyor mu?
Şimdi hangi sektöre yöneldiğine bağlı. Eğer akademisyen olacaksa doğru. Yani puanın bir önemi var kesinlikle, yadsınamaz.
Evet.
Çünkü devam edecek akademik çalışmalarına. Ama sektöre atılacaksa sektörde tabii edindiği becerinin şüphesiz önemi var. Ama iletişim gücünün iyi olması gerekir. Sosyal yönünün iyi olması gerekir. Dolayısıyla insan ilişkilerinin iyi olması gerekir.
İnsan ilişkilerinin iyi olması lazım, değil mi? Yani olay orada tabii ki akademik yönden daha farklı seyrediyor, değil mi?
Evet. Tabii, tabii.
Ee, yan unsurlar birçok şey devreye giriyor. İşte o da işte üniversitenin ona katacağı, onun üniversiteden edineceği pek çok şeyler vardır.
Etkiliyor. Evet, evet, evet.
Peki son olarak adaylarımıza bu ek yerleştirme için ne tavsiye edersiniz? Ve velilere de. Çünkü burada veliler, sözünüzü kestim ama ya bekle diyor, bir sene daha bekle pek çoğunluğu, bir daha denersin.
Diyor.
Evet.
Ama, ama yanlış bence, benim fikrime göre. Öğrencilerin bir sene beklemesi bu öğrencileri çok fazla bir yere götürmez. Eğer olanakları varsa girmelerini, yani istedikleri yerlere tabii, herhangi bir yere değil, beğendikleri bir üniversiteye, istedikleri bir programa yerleşme şansları varsa değerlendirmeliler.
Hı hı. Hı hı.
Annelere babalara da tabii çocuklarına yardımcı olsunlar ama engel de olmasınlar.
Evet.
Hepsine başarılar diliyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hafta başı yoğun gündem bizi bekliyor. Ve şimdilik bu kadar. Saat üç çeyrek geçe on beş on beşte tekrar birlikte olmak ümidiyle. Esen kalın.